Para kayboldu. Şimdi yüz elli lira.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz.
Yeni hesap, yeni YouTube kanalı. Ne diyorsun Umutcan?
Çok iyi bir karakter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Edgar zaten bedava geliyor. Şu an yeni hesap olduğu için tabii ki de Shelly ile Edgar var. Şimdi ee, kutularımız var. İlk baş onları açalım. Belki şansımıza bir karakter gelir. Sonra sizlerle birlikte oynayacağız.
Arkadaşlar bizim hesabımız var. O hesaba gelelim diyenler varsa like atsın ve yoruma yazsın. Biz yeni YouTube çektiğimiz için yeni hesap olsun dedik. Öyle. İlk kutudan çıkmadı. Bence çıkmayacak.
Bence bu büyük kutuda çıkar. Ne diyorsun Nuri?
Çıkmayacak.
Hadi ya Allah bismillah.
Yok.
Çıkmadı arkadaşlar.
Çıkmaz dedim.
Çıkmadı.
Arkadaşlar çünkü biriktirerek daha çok çıkma ihtimali olur.
Evet arkadaşlar. Eğer kanala yüz like gelirse yüz
Arkadaşlar şaka yapıyor. on like gelirse
Hayır, arkadaşlar kanala elli like gelirse kutu aç açılımı yapacağız. Büyük cezalı kutu, kutu açılımı yapacağız.
cezalı kutu açalım hem de.
Gördüğünüz gibi belki Brawl Stars da alırız. Brawl Stars alırız derken yani Brawl Pass. Evet arkadaşlar, şimdi yeni şey olduğu için ilk başta bir elmas kapmaca oynayalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi iki Edgar var.
Aa bizim hiçbir... Heh, Shelly geldi. Zannettim ki bizden kimse yok. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar bence bu arada konuşalım, sohbet edelim. Bence Edgar çok iyi bir karakter. Yani Edgar ve Byron yeni geldi biliyorsunuz.
Edgar'ın menzili biraz daha uzun olsa daha da güzel olacak. Ölmeyeceğim öleceğim. Öldüm be.
Ultisi de çok iyi ama hasar verse ultisi daha iyi olabilirdi bence.
Ya o su kaçıyor yani, o da güzel. Ya.
Evet arkadaşlar şu anda altı sıfır biz yeniyoruz.
Abo abo bu çok kötü oldu ya. Trene öldük. Ya bu nasıl bana ne oldu ya? Botlar ölmeye başladık.
Arkadaşlar zaten böyle şimdi başta kolay olur, biraz daha kolay olur. Gitgide zorlanacak, karakterler çıkaracak. Gitgide büyüyeceğiz işte. Arkadaşlar bu arada Edgar, Daryl gibi ultisi kendi kendine doluyor. Bu özelliği çok iyi. Bir de vurdukça can kazanıyor. O da çok iyi. Ben Edgar'ın bu oyunu çok seviyorum. Bu özelliğini çok seviyorum.
Abi.
Olmuyor. Şimdi sıra bende birazdan. Umut oynasın. Sonra ben oynarım.
Ve arkadaşlar kanalımıza da Obzen. Güzel mi? Eğer güzelse yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Maçımız bitti. Yendik.
Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar. Yoruma yazın. Umut mu daha iyi oynuyor, ben mi?
Benim adım Umutcan.
Benim de Nuri.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi Nuri oynayacak.
Evet.
Ama ilk başta Nita'mız geldi.
Nita'mızı alalım.
Bir Nita'mızı alalım.
Evet arkadaşlar, Nita'mızı aldık.
Şey, Nita'mız geldi.
Arkadaşlar şimdi...
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi evet siz de yorumlara söylersiniz. Nuri mi daha iyi, ben mi?
Evet.
Aa, dükkanda yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş ne? Kostümler. E tabii ki de e, söylediğim gibi arkadaşlar, buna da diğer videolarımızda yüz bin like gelirse siz tabii ki hep bütün kostümleri alacağız.
Evet. Biz de biraz daha büyüyelim, bir şeyler alırız yani.
Aa, Nuri arkadaşlar size gelmiş.
Evet, bakalım kim?
sekiz kupa. Red Dead.
Red Dead.
Biz büyük kupa olacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Nuri oynuyor.
Evet arkadaşlar, bir başlayalım.
Nuri'ye veriyoruz.
Şimdi siz birazdan tekli haritası açılınca tekli haritasında da V S falan atarız.
You can't make me!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mobzen benim. Arkadaşlar Umutcan Umutcan oynamayı bilmiyor. Umutcan genellikle bu bu e, bu savaşçıyla oynamayı bilmiyor. Çünkü daha yeni çıkmış. Ben biraz oynadım. O yüzden yani biraz iyi oynuyorum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rakip takımdan biri trene öldü. Allah elli beş canla.
Sen de öldün.
Ama ben trene ölmedim.
Ne olacak şimdi? Ama yine de öldün.
Ama trene ölmedim.
Kaybedeceksiniz.
Hayır, yeneceğiz. Ben sen miyim?
Ben daha iyiyim. Sen noobsun.
Ben sen miyim?
Noobsun.
Görüyoruz şimdi.
Trene öldün, trene.
Ben nasıl kaçayım? Söyle.
Bana ne?
Aa, ultiyle kaçabilirdim bak.
Can't believe I have to do this.
Neyse. Sıkıntı yok. Yeneceğiz. Allah arkadaşlar ne oluyor? Ama sen şimdi şu kupayla oynuyorsun. Benimki biraz daha yükseldi. Buna ne diyeceksin? Arkadaşlar şu trenleri hiç sevmiyorum. Kesinlikle hiç sevmiyorum. Arkadaşlar on Nita'yı yakalasam. Ama galiba kaybedeceğim. Kaybedersem çok kötü olur. Ben kaybetmeyi sevmem. Ama kaybettim. Demek ki Umutcan daha iyi oynamıyor. Umutcan benden daha kötü oynuyor. Benim sekiz binlik bir hesabım var. Umutcan daha iki bin.
Nuri çok boş yapıyorsun. Tamam Nuri, kıskanma.
Ya hadi canım.
Bunu gerçekten çok kıskanıyorsun Nuri.
Yok ben kıskanç değilim. Beni çek.
Ücretsiz savaşçı edit alın, o da bir savaşçı daha mı?
Ne?
Arkadaşlar yılbaşına özel bir savaş daha veriyor. İzleyelim bakalım. Hem de siz de izlemiş olursunuz.
Aynen.
Bir bakalım.
Oğlum bak. Arkadaşlar bakalım ne?
Hello and welcome to Brawlidays. Brawlidays? Does it mean
Aa, yine iki adamlar.
We have thirteen free brawlers and one of those brawlers is free.
Ay belki yine eskisi gibidir.
Hayır, yeni karakter verecekler.
Hayır o eskisi Byron geldi zaten.
Let's start right off the bat with our newest brawler,
Biz yeni hesap
He.
Byron.
açtık ya o yüzden.
He is a sinister
Enjoy your
Ha, Byron'u diyormuş bu ya.
salesman who is also a support brawler.
Arkadaşlar bu arada Edgar'ı alanlar, Edgar ve Byron alanlar bir yoruma yazsınlar.
He is going
Evet arkadaşlar, şimdi ben oyuna başlıyorum ve Nuri noob hiçbir şey bilmiyor.
Ya arkadaşlar ben düşük kupalarla oynamayı sevmiyorum. Ben yüksek kupayım.
This is so lame.
Mobzen, Mobzen.
Arkadaşlar sizin desteğinizle daha ileriye gideceğiz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın.
Allah Allah, internet çok kötü oldu arkadaşlar. Ama yine de biz ben önden baskı yapacağım. Allah.
Dik noob dikkat et de ölme. Bu noob noob.
Ya Allah.
Arkadaşlar noob işte noob.
Ne alakası var? Hepsinin içine daldım ben.
Dalmasaydın kardeşim. Adam gibi oynasaydın böyle olmazdı. Arkadaşlar Umut'un şansına çok güçlü, e, takım arkadaşları güçlü oluyor Umut'tan.
Aa. Tren üçümüzü birden öldürdü. Bir şey olmaz.
Tren sizden daha iyi oynuyor lan.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam.
Bence yeneriz.
Ben noob olmadığım için Nuri gibi ben her türlü yeneceğiz. Biz, ben şunu bir alayım.
Arkadaşlar siz yazarsınız zaten kim daha iyi oynuyor.
Aynen. Nuri daha şu an hiç maç kazanamadı ama ben kazandım.
Arkadaşlar şimdiki maçımda görün. Şimdi oynayacağım maçı görün.
Nuri ne oldu? Geri mi dönüş yapıyorsun?
Evet geri dönüş. Hem de efsane bir geri dönüş.
Nasıl yendim ama? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ben, ben proyum ya.
Arkadaşlar onun takım arkadaşı olmasa böyle olmazdı yani. Takım arkadaşları. Evet arkadaşlar bir kutumuz daha oldu. oldu. Hatta iki.
Bence biriktirelim mi?
Bence biriktirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bundan sonra biriktiriyoruz ve sizlerle bunun için özel bir açılım yapacağız.
Evet.
Buradan nereye kadar? Bir otuza kadar biriktirelim mi?
yirmiye yirmi beş falan.
yirmi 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 yirmi.
Arkadaşlar yarınki yarınki videomuzda kutu açılımı, cezalı kutu açılımı yapacağız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmiye kadar biriktireceğiz. Evet arkadaşlar.
Şimdi herkese görüşürüz. Şimdi ilk hesap, ilk videomuz olduğu için bu kadar kısa ama sonralarda size çok güzel bir şekilde döneceğiz.
Abi ben de bir kere oynayayım.
Yok yeter bu kadar.
Tamam. Arkadaşlar size bir örnek söyleyeyim.
Herkese gö- görüşürüz arkadaşlar.
Kutu açılımında mesela bana karakter çıkarsa, mesela diyorum bana çıkarsa Umutcan bana mesela biber yedirecek. Başka cezalarımız da olacak. Onu evet, o videoyu izlemeyi unutmayın.
Evet, cezalı kutu açılımı olacak arkadaşlar. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.